Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili Koç burçlarım sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili Koç burçlarım. Sizin için yapıyorum. Sağlık, para, aşk neyse beni izleyenin şansını versin sevgili Koç burçları. Ocak ayını çekiyorum sevgili kardeşlerim. İnşallah negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine, beni izleyene şansını versin. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize de sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin. Sağlık, aşk, kariyer neyse beni izleyenin şansını versin. Sevgili Koç burçlarım. Sevgili Koç burçlarım, İş yerinde, kariyerinde başarın çok güzel olmaya başlayacak. Yani tırmanışların çok iyi olacak. Mesela güzel olacak Allah'ın izniyle. Yeni başlangıçların daha güzel olacak sevgili Koç burçlarım. Yıllardır başvurdun mesela haber alabilirsin. Mutlu bir haber alabilirsin iş yerinde, kariyerinde. Terfi alabilirsin. Patronundan güzel bir müjde alabilirsin. Babanızdan veya kayınpederiniz olur, dayınız olur, amcanız olur. Biraz problem varsa bunlarla da barışabilirsin. Küslük varsa, dargınlık varsa, maddi ve manevi problemleri bitireceksin Allah'ın izniyle barışabilirsin. Güzel hediye alabilirsin. Sürprizlere sen de çok güzel açıksın. Kalbi boş olanla evlilik teklifi alabilirsin. Hava grubundan ve toprak grubundan. Mükemmel olacak. Yani inanamayacağın gözlerine. Ruh ikizini bulabilirsin. Yıllardır evlilik düşünmemişsindir. Şu aralar ruh ikizini bulabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden olabilir. Okuldan tanışmış olabilirsin. Veya da iş yeri kariyerinde de olabilir. Aşk geldi, evlilik geldi. Çok güzel. 2-3 yerden ek gelir olabilir, nafaka olabilir. Başka ek iki tane paran gelebilir. İki yerden çok güzel. Ayrı ayrı güzel bir sürpriz alacağım. Su kenarına giderseniz negatif var biraz negatifi pozitife çevirecek. Veya da saksı toprağına, bahçeyle ilgilenebilirsin. O zaman daha iyi olacak. Sevgili Koç burçlarım biraz problemler var tabii ki. Sırtına yüklendin yüklendin. Evli olanlar problemlerin var. Problemleri bitireceksin. Çünkü problemlerin aşırı çünkü. Evli olanlar sırtına yüklendin yüklendin. Yani problemler atabilirsin, boşanabilirsin, ayrılabilirsin. Sevgili Koç burçlarım, yani senin de dilediğin olacak. Yani tam hedef ve istediğin olmaya başlayacak. İş bulamadım yıllardır diyenler mesela başvurduysanız iş haberi alabilirsin, terfi alabilirsin. Yani iş yeri kariyerin mükemmel olmaya başladı. Mucizeleri sen de açtın. Bir daha ve sana ağır noktayı veremedi iş yeri kariyere.
İş yeri kariyerinde biraz problemleri olanlar bunlarla mesela bitirebilirsin. İşten çıkabilirsin, ayrılabilirsin. İş yerinde yani problemleri olanlar çıkabilecek mesela. Ama başlangıçların çok güzel olacak sevgili koç burçlarım. Mükemmel olacak. Problemleri ağır ağır olsa da bitirecek. Ama evli olanların biraz problemleri var tabii ki. Problemi olan da yani sırtına yüklendi yüklendi taşıyacak hali kalmayanlar boşanabilir, ayrılabilir. Ama evliliği güzel olanlar mükemmel olacak, mucizeler sana takacak. Sevgili koç burçlarım. Bir daha versen ağır noktayı veremedi. Aşk, evlilik var mı? Kalbi boş olanlar, kalbi boş olanlara evlilik geldi, aşk geldi. Mükemmel olacak. Yani tam dilediğin gibiyle tanışabilirsin. Evlilik geldi, aşk geldi, nişan geldi mesela. Çok güzel, dilediğin gibi olacak. Hayatın senin de değişmeye başladı. Evi büyük, mesela evi küçük olanlar büyüğe çıkabilir. Mobilya alabilir. Ev alabilir, tamir yaptırabilir. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Gümbür gümbür geliyorsun sen de. Arsa veya bahçe alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz. Bahçe içinde olabilir. Mükemmel olmaya başladı sizin de sevgili koç burçlarım. Ama biraz sağlığınıza dikkat edin. Sağlığı veremedi çünkü, bir daha versin. Koç burçlarımın sağlığı neyse versin. Sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin. Devamlı başınız ağrıyor, omuzlarınız ağrıyor sevgili koç burçlarım. Sporu çok seviyorsunuz. Hafif ve fit olmayı çok seviyorsunuz. Spor yapmayı çok seviyorsunuz. Bazılarınızın ayağında biraz problem olabilir, gerilme olabilir, ağrı olabilir. Yani kontrol olmanızı tavsiye ederim. Baş bölgesi problemli biraz. Başınız devamlı ağrıyor. Yani bunları kontrol ettirmeni tavsiye ederim. Tansiyon olabilir. Mesela omuz bölgesi olabilir, kulak olabilir, diş olabilir. Bunlara dikkat etmeni tavsiye ederim. Ama saçınızı şu aralar kestirmeyi düşünmeyin. Problem olabilir. Yani istediğin gibi olmayabilir. Estetik yaptırmayınız. Hemen yani mesela problem olabilir. Yani ağır ağır yani bu dilediğin gibi olur inşallah. Biraz problem geldi tabii ki sağlık durumundan. Saç problem olabilir. Yani problem geldi biraz. Saç problemi. Bir daha versin. Sağlığınız nasıl olacak?
Sağlığınıza dikkat ederseniz hiçbir şeyiniz olmayacak, şifalanacaksınız. Problemleri ağır ağır olsa da bitireceksiniz. 2004'ten beri, 2012'den beri çok çektiniz siz de. 2017, 2016, 2017, 2018 bu vakitecek getirdiniz. Bazılarınızı sağlığına test etti, bazılarınız da aile probleminden test ediyor. Bitirecek Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine. Hoşça kalın sevgili Koç burçlarım.